Selamlar, merhabalar. Mutlu Hanım annesinden kalma aşağıda verilen mükemmel çikolata tarifine uyarak çocuğuna bir miktar çikolata yapıyor. Mutlu Hanım'ın kullandığı kakao miktarı 120 gram. Gizli malzeme miktarı 30 gramdır. Buna göre Mutlu Hanım'ın yaptığı çikolata kaç gram olabilir? Şimdi 120 gram kakao mu? Evet, kakao ya %30'dur ya %60'tır. %60'tan daha yukarıda bir şey olamaz. %30'dan daha aşağıda bir şey olamaz. Tamam, diyelim ki bütün çikolatanın %30'u 120 gram ise eğer, o zaman tamamı %100'ü 400 gram olacaktır. Eğer ki %30'u 120 gramsa tamamı 400 gram olacaktır. Peki %60'ı kakao ise %60'ı da 120 gramsa, çünkü gene kakao miktarımız değişmiyor. Sadece içindeki oran değişebilir, onu bilmiyoruz. Elimizdeki kullandığımız kakao miktarı 120 gram. O zaman %100'ü ne kadardır diye soralım. Eğer ki %60'ı 120 gramsa tamamı da 200 gram olacaktır. Şimdi başka ne var elimizde? Bir de gizli malzemeden 30 gram kullanılmış. Gizli malzeme tüm karışımın %10'u olabilir. Diyelim ki %10'u. %10'u olsa eğer tamamı 300 gram olacaktır. Diyelim ki %20'si 30 gram. %20'si ise o zaman, hatta orantısını da kuralım. 30 gram %20'si ise tamamı yani 100'ü ne kadardır? Şöyle bölelim. 100 kere 2, 200, 200 bölü 3. O da 66 gram gibi bir şey olacak. Eğer ki %20'si gizli madde ise 66 gram gibi bir şey olacak. Biz neyi biliyoruz? İki tane sınırlayan var burada. Ya kakao ya gizli malzeme. Eğer ki yüzde mesela bu 400 gramlık bir karışım olabilir mi? Hayır. Çünkü elimizdeki gizli malzeme miktarı 400 gram olmasına izin vermiyor. Elimizdeki gizli malzeme en fazla bu çikolatanın 300 gram olmasına izin veriyor. Elimizdeki kakao neye müsaade ediyor? Yapacağımız çikolatanın en az 200 gram olmasına müsaade ediyor. 200 gramdan daha az olmasına müsaade etmiyor. O zaman bu yaptığımız çikolata 200 gram olabilir, daha fazla da olabilir. 300 gram olabilir, daha da az olabilir. Yani bu aralıkta yer alacaktır. Bu aralıkta olan da sadece 240 gramdır. Yukarıdaki grafik bir esnafın yıllara göre ana parasının değişimini göstermektedir. Grafikte verilen negatif değerler esnafın borcunu göstermektedir. Başlangıçta sıfır anında esnafın ne kadar borcu var? 80 bin lira borcu var. Bu borcu ne kadar zamanda kapatmış? Yani borcu ne zaman sıfıra gelmiş? Burada borcu sıfırdır. Ana parası sıfırdır. Borcu da yok. O zaman borcunu 3 yılda kapatmış. O zaman bu esnaf her 3 yılda bir, grafiğimiz doğrusal olduğu için her 3 yılda bir 80 bin lira kazanacaktır. Tamam.
Bakalım hele öncüller ne diyor bize? Esnaf 3. yılda borcunun tümünü ödemiştir. Evet, tam olarak 3. yılda artık borcu kalmamıştır. Tamam. Esnaf 9. yılda toplam 160 bin TL ana parası vardı. 3. yılda sıfırdı. O zaman 6. yılda gene 3 yıl geçmiş olacak. 80 bin lira parası olacak. O zaman 9. yılda da 160 bin parası olacaktır. Evet, bu da doğrudur. Esnaf borcunu ödedikten, buradaki şuraya dikkat edelim. Esnaf borcunu ödedikten 39 yıl sonra 3 yılda 80 bin kazanıyorsa, ana paraya sahip oluyorsa o zaman 39 yılda ne kadar ana paraya sahip olur diye hemen yapalım. 39 3'ün 13 katıdır. O zaman 39 yıl sonra 80 çarpı 13 eşittir 1 milyon 40 bin lira paraya sahip olacaktır. Ana parası olacaktır. Peki burada bize ne diyor? 960 bin lira ana paraya sahip olacaktır. Hayır. En başlangıç anından itibaren 39 yılda bu kadar ana paraya sahip olacaktır. Ama bize burada ne diyor? Borcunu ödedikten 39 yıl sonra, o yüzden 3. öncülümüz hatalı olacaktır. Yani cevabımız cizre 1 ve 2 olacaktır. Mevcudu 20 olan bir sınıftaki öğrencilere bir miktar kitap dağıtımı ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Erkeklere ikişer kitap, erkek sayısına A diyelim. Kızlara dörder kitap dağıtılırsa kız sayısına B diyelim. Şimdi burada bizim değişmeyen şeyimiz ne? Toplam kitap sayısı. Bir de neyi biliyoruz? A artı B eşittir 20. O zaman buradaki öncülleri uygulayalım. 2A artı 4B artı 6 kitap sayısına mı eşit? Evet. Başka diğer öncülde ne oluyor? Erkeklere 4'er kitap. O zaman erkekler 4A kadar kitap alacak. Kızlara ikişer kitap. Kızlar da 2B kadar kitap alacaklar toplam. Bir de 10 kitap artıyormuş. Neye eşitmiş bu da? 4A artı 2B artı 10'a eşit. O zaman bütün bilinmeyenleri bir tarafa, bütün bilinenleri bir tarafa toplayalım. 2B eksi 2A o da eşittir 4. B eksi A o da eşittir 2 sonucuna ulaşmış oluruz. Neyi biliyorduk? A artı B 20. O zaman B eksi A eşittir 2 diyelim. Her iki tarafı taraf tarafa toplayalım. A'lar birbirini götürecek. 2B eşittir 22 ise B eşittir 11. Biz neye B demiştik? Kız sayısına 11 demiştik. Soru bizden ne istiyor? Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? O zaman erkek öğrenci sayısı 9 olacaktır.